Ağırdır sevmelerim. Dün canım olan yarın düşmanım olmaz bende. Yaşananların hatırı hep saklı kalır. Hatıraları sorulur. Selamları hep alınır. Sildiklerim vardır bir de. Onlar yanlışlarım ve pişmanlıklarımdır. Adları anılmaz, hatırları sorulmaz. Sadece beddualarımdır. Vicdanla birlikte şeref ararım ben sevdiklerimde. Her zaman doğru değildir elbet seçimlerim. Zaman gelir şerefsizleri de severim. Şerefsizleri de. Her yerde gözüm kulağım vardır benim. Eksik söylemek, yalan söylemek değildir. Mantığındaki beni değil, kendini kandırır yalnızca. Bilmezden gelişlerim, aptala yatışlarım, kaybetme korkumdan değil, karşımdakilerin yalan söyleme potansiyellerine olan merakımdandır. İnkar olmaz benim hayatımda. Yaşamamı yaşamamış saymam. Sayanlar da saymam. Kelimelere sığmaz, sayfalar sürer beni anlatmak. Ama ne kadar anlatılırsa anlatılsın, yaşayan bilir beni. Yaşamayan anlamaz. Yaşayan bilir. Ağırdır sevmelerim, her yürek taşıyamaz. Büyüktür umutlarım, her omuz kaldıramaz. Her omuz kaldıramaz.